Günaydın arkadaşlar. Ne haber? Nasıl keyifler? Evet, bugün Sinop'tayım. Sinop'ta mis gibi bir yerde bir kamp attım. Martı Camping. Şimdi sabah daha 7. Bugün biraz turistik yapacağız. Türkiye'nin en kuzey yerini göstereceğim size. Güzel bir şeyler yiyeceğiz. Gezi vlog olacak bugün biraz. Bu arada ben Martı Camping diye bir yerde kalıyorum. Böyle yemyeşil, mis gibi bir yer. Bakın göstereyim. Dün gece çok rahat bir şekilde uyudum arkadaşlar. Şurası deniz. Denizin sesi de geliyor. Bu Martı Camping'in tesis de güzel. Yani tuvaletler falan çok temiz. Güzel bir yer yani. Tavsiye ederim. Hadi bakalım şimdi çok lafı uzatmadan çadırımızı toplayalım. <laughs> Bu arada şu çadırda uyanmak harika bir şey ya. Hem de buralara geliyorsun böyle kalıyorsun. 60 lira. 65 liraydı sanırım. Mis gibi. Otele gitsen 300 lira 400 lira falan burada oteller. Burada bu işi hallediyorsun hemen. Ha, sonra bir yerde kahvaltı edeceğiz daha. Yapacak çok şey var ya. Hadi hemen başlayalım işe. Evet arkadaşlar, burada böyle ineklerle karşılaşabiliyoruz. Bir tabur inek. Şunların arasından yavaş yavaş geçelim. Evet, araba da çok sessiz olduğu için arkadaşlar, inek arkadaşlar bizi duyamıyorlar tabii. Onun için yavaş yavaş yanlarından geçtik.
The thing about giving your heart away is hoping love will never die. But life unfolds
Evet. Türkiye'nin en kuzey yerindeyiz arkadaşlar. Of, bakın. Şuraya bakın. Evet, en kuzey noktası şurası. <laughs> Biraz sonra gideriz oraya. Hava harika. Yani son 4 gündür zaten süper ve burasını genelde rüzgarlı diyorlar. Mis gibi. Bakın şuraya. Sabahın köründe ve hafta içi geldiğim için kimsecikler yok. Yasanburnu bile daha kalabalıktı. Oh bakın.
in the strangest.
İşte en kuzey nokta orası arkadaşlar. Bakın şuraya. Orası İnceburun. Bu da İnceburun feneri muhtemelen. Bu tür yerlere böyle erkenden gelmenin en büyük faydası kimse olmuyor. Evet, öğlen falan geldiğiniz zaman bayağı sıkıntı olabiliyor. Çünkü halkımız uyanıp kahvaltı edip geliyor buralara. Ama siz böyle erkenden, şu anda saat 9 oldu, hatta geç bile. Ama kimsecikler yok. Bir de Sinop zaten, Sinop'a gelmek için sadece Sinop'a gelmeniz lazım. Yani herhangi bir yerin yolu üzeri olmadığı için eğer buraya gelmek istiyorsanız rotanızı değiştirip buraya gelip buraları görmeniz lazım. O yüzden burası biraz böyle tenha. Yasonburnu daha kalabalıktı. Hadi bakalım şimdi biraz da yukarıdan bakalım.
Ways. Sometimes you just can't keep love alive. But I've tried, and I've tried, but I just can't drink you off my mind. Since you left me, things have been so heavy. I just cry, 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 cry. If you want to take the best of me, I won't stop you if you try. But why not take the rest of me? 'Cause all that's left are just these crying eyes. And I've tried, and I've tried, but I just can't drink you off my mind. Since you left me, things have been so heavy. I just cry, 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 cry. The wind.
İşte arkadaşlar, Türkiye'nin en kuzeyi tam olarak burası. Şurası. Oralara gitmeyin. Yosun. Şuraya gidelim. Evet, şu karşısı Rusya'ya en yakın olduğumuz yer.
Oh. Mis mis. Hava gerçekten çok şanslıyım ya. Böyle bir Karadeniz var mı? <laughs> Böyle bir Karadeniz var mı? Şimdi kandırıyorum falan sanacaksınız ama bakın vallahi burası en yüksek, en kuzey. <sighs> Karadeniz bu. Şuradan atlayasım geldi vallahi. Oh. Ama burada yüzmeyeceğiz tabii. Yüzeceğimiz başka yerler var. Buranın keyfini çıkaracağız şimdi. Oh. Karadeniz'in en kuzeyinde kahve içmedim demeyeyim değil mi? Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş yola devam. Bu arada ben bu gezi vlog işlerini bayağı beğendim ya. Güzel, keyifli bu. Daha videoları görmedik. Ben de görmedim çoğunu. Ama Yedi Göller'le başlayacağız. Onları seyretmediyseniz şuradan bakın. Şu Karadeniz turu güzel oldu ki bu Karadeniz turu olarak çıkmadım ben. Eve dönüş olarak çıktım. Bunu daha sonra böyle bir tur haline, daha planlı hale getiririz. Çünkü çok yer kaçırdım. Yani Şahinkaya Kanyonu, bir sürü bir sürü yerler var. Herkes bana mesaj atıyor. Abi şuraya git, buraya git de ben İstanbul'a dönüyorum aslında. <laughs> Biraz uzun dönüyorum tabii. Şimdi buraya daha ayrıca geliriz. Hadi devam şimdi.
To see the remnants of the man that you once had. But if you look beyond the smile and the
Burası arkadaşlar Sinop'a 15-20 kilometre falan uzaklıkta. Yolu böyle biraz bozuk gibi ama arabayla çok rahat gelinebilir. Burada da bir aile yaşıyor. Burada ne güzel bahçeleri var bir tane. Oh, keyifler güzel Allah. Hadi şimdi biz gidip kahvaltı edelim. Evet, burada Hamsilos Tabiat Parkı var arkadaşlar. Ha, orası giriş ücretli sanırım.
your heart away.
Evet, buraya kadar gelmişken arkadaşlar bir de Hamsilos koyunu görelim dedim. Evet, buraya giriş 3 TL. 3 TL. <laughs> Ve böyle bir koymuş, bakalım nasıl bir şeymiş. Yüzülebilir mi dedim. Yani kayalık dedi. Böyle bakmak amaçlı falan dedi. Bakalım. Biz de bakalım o zaman. <laughs> Tabiat Parkı zaten burası. Hamsilos Tabiat Parkı öbür tarafta. Orada, burada yiyecek bir şey yokmuş. Kahvaltımızı edemedik bu arada da. Ama bakalım nasıl bir yer. Evet, burası işte Hamsilos Koyu arkadaşlar. Böyle. Buraya eskiden böyle gemiler sığınırmış.
Is hoping love will never die.
Evet, koyun girişi burası arkadaşlar. Böyle. Burada içeri girince sakin Bir su var orada.
But life unfolds in the strangest ways. And sometimes you just can't keep love alive. But I've tried and I've tried, but I just can't drink you off my mind. Since you left me, things have been so heavy. I just cry, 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 cry.
Evet, burası da böyle güzel bir koy arkadaşlar. Böyle bir koy ama yani. <laughs> Yani gelinir mi? Ben bu drone'la gösterdim işte size. Bence buraya kadar gelinmeyebilir bu koy için. Şöyle çok afilli bir şey de değil yani. Ama bir özelliği var. İşte burası çok derin mesela. Ama çok kayalıkmış. Şimdi yüzeyim mi burada dedim de şuralar hep kaya. Yani ayakları da kesebilir. Onun için gerek yok. Şimdi gidelim kahvaltı edelim biz. Bakın böyle bir yer burası. Hadi bakalım devam. Zaten bakın burada denize girmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Uyalım yasakları. Şurası da manzara köşesi yapmışlar. Bu arada bu vlogu arkadaşlar Olympus M1 Mark II ile 7-14 geniş açıyla çekiyorum. Hatta şu fotoğrafları da onunla çektim. Tüm fotoğrafları sizin gördüğünüz efsane bir lens. Zaten bu geniş açı lensler arkadaşlar manzara fotoğrafçılığında çok önemlidir ve vloglarda da işte beni görürken etrafı da çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bakın şuraya güzelmiş ya. Çok da kötü değil ya burası. Bu arada kahvaltı kahvaltı diyordum da saat 12 oldu. <laughs> Kahvaltıyı böyle eti ne? Bununla işte. Eti başak mı? Onunla yetiştirdim. Şimdi gidelim bari Sinop'ta mantı yiyelim. Sinop'un ünlü birkaç yemeği varmış. Ondan sonra belki şelaleye gideriz. Belki de direkt Amasra'ya geçerim. Bakalım ama gidelim yemek yiyelim şimdi. Bu videolar arkadaşlar demin de dediğim gibi bir ön izleme. Yani daha sonrasında biz buralara tekrar geliriz. Şimdi böyle nereler var nereler yok öyle bir bakıyoruz. Çünkü daha kaçırdığımız bir sürü yer var. Şahinkaya Kanyonu, daha bir sürü bir sürü yerler var. Ondan sonrasında daha planlı şekilde bakarız. Çünkü ben şu anda eve dönüyorum. Normalde Ordu'dan dönüyorum. <laughs> Biraz uzattım yolu. Ama buralar ayrıca gelinip görülecek yerler. Bakalım önümüzdeki zamanlarda tekrar geliriz buralara.
If you want to take the best of me, I won't stop you if you try.
Evet, Sinop'a geldik arkadaşlar. Burada şimdi mantı yiyeceğim. Teyzenin yeri varmış burada. En güzeli o dediler. Hemen de merkezde zaten. Gidelim bir mantı yiyelim bakalım. Evet, buraya gelmişken arkadaşlar mantı yemeden olmaz dediler. Burada bakın karışık mantı. Biri cevizli mantı, bir de normal mantı sanırım. İnce hamur gibi. Harika. 20 kilometre koşmamız lazım.
Why not take the rest of me?
Evet, mantımızı yedik arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. İncecik hamur. Yarısı cevizliydi, yarısı normal. Yoğurtlu. Ben çok beğendim. Vallahi. Cevizli de bayağı güzel. Bayağı enerji verir. Biz şu anda hem karbonhidratı tavana vurduk. Ve bu gezi vlogları <laughs> biraz sıkıntılı. Sürekli yemekle ilgili oluyor. Tehlikeli. <laughs> Hadi bakalım. Evet, bu teyzenin mantı evinin yanında Şem Pastanesi var arkadaşlar. Orada da nokul yedim. Buranın bir de nokul ünlüymüş. Ama çok da şey yapmaya gerek yok bence nokulu. Böyle bildiğin kıymalı börek. Hatta bazı kıymalı börekler daha da güzel. Ama deneyin yani. Ha bir de burada Sinop'ta Sinop Kalesi var arkadaşlar. Eğer çok merak ediyorsanız orayı da gezebilirsiniz. <laughs> Ben merak etmiyorum. Onun için şimdi ben Amasra'ya doğru yola çıkacağım. Belki başka geldiğimizde bakarız oralara da. Evet, Sinop'tan bu kadar arkadaşlar. Şimdi Amasra'ya doğru yola çıkalım. Orada mis gibi bu sefer bir pansiyonda kalacağım. Amasra'nın içi çok güzelmiş. Oralara bakarız. Akşam da oralarda gezeriz. Bu vlogluk bu kadar. Amasra'da görüşürüz. Bakın. Bunlar kalenin surları. <laughs> Kaleyi göstermedi demezsiniz. Hadi bakalım. Sinop Kalesi. Bu da surları.
'Cause all that's left are just these crying eyes. And I've tried, and I've tried, but I just can't drink you up.